Selam arkadaşlar. Bu mobil karavanımızı artık yavaş yavaş arılar koymaya başladık. İnşallah bu bahar dolduracağız nasip olursa. Şu anda arılarımız böyle çalışıyor. Arılar hafif de saldırıya uğradı. Ek olarak arkasına yeni branda ve tente yaptık. Zamanla yukarı kaldırıp altında yağmurda ve gölgede çalışma imkanı sağlayacak. Şimdilik kışlık yerimizde böylece arıları kışlığa almış olduk. Aynı anda rüzgardan da sağa sola sallanmasın diye iplerle, halatlı ve telle zeytin ağaçlarından gerdirme yaptık. Önlem önlemdir. Önlemini al, rahatça kal. Durum böyle arkadaşlar.